Türkiye'nin bir numarasındasınız arkadaşlar. Number one'dasınız. Avea On Air uçmaya devam ediyor. Sevgili Gül Önen, ne diyeceksiniz ki uçmak ne alaka? Programı siz de izlemiş olsaydınız başından Gül Önen'in pilot olduğunu öğrenmiş olacaktınız efendim. O yüzden de bu önemli detayı buradan programımızın sonlarına yavaş yavaş giderken böyle hatırlatalım dedik. Ee, Gülcüm, ben hemen sorumu sormak istiyorum bunu da böyle takarak.
Evet.
Ee, yılbaşında yirmi trilyon sana çıkarsa ne yapacaksın?
Evet, enteresan oldu. Bilmem, hayatımda çok fazla değişiklik olmaz herhalde.
Bir albüm daha çıkartacağım.
Yani şu andan bir çok fazla hayatımda çok e, büyük olabilir.
Çok büyük bir para ya. yirmi trilyon yani. Baktığın zaman ama. Peki yılbaşında ne yapıyorsun?
Yılbaşında, e, yılbaşında ne yapıyorum? Yılbaşında birkaç şey var aslında ama tam netleşmeden de bir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Hemen arkasından yurt dışı konserleri var. E, Böyle yoğun bir tempoda devam ediyoruz. <laughs>
Peki nasıl geçirmeyi düşünüyorsun yılbaşında? Hani çalışma, çalışma dışında.
Şimdi eğer bir şey olmazsa evet
Ailenle mi, arkadaşlarınla mı?
Yılbaşını efendim biz burada geçireceğiz bu vaziyette böyle.
ailemle aslında bu sene
Delirmiş vaziyette.
<laughs> kendime zaman ayırmak istiyorum bu yılbaşında aslında. Bakalım yani ne olursa yani ama e, ne çıkarsa da değil aslında.
Bakalım nereden güzel bir teklif gelirse, ne çıkarsa.
Yani gönlümde yatan bilmiyorum.
Ne çıkarsa.
Bu sene böyle kendime ve aileme adamayı düşünüyorum. <laughs>
Süper. Geçenlerde basında izledik, bir tanıtım var. Senin albüm tanıtımıydı galiba.
Evet.
Müzik şirketinin yaptığı bir albümüydü. Şam'dan da güzel bir pasta falan kesiliyordu.
Bomas Müziğin evet. Evet.
Nasıldı?
Ee, inanılmaz keyifliydi. Çok güzeldi.
Hı hı.
Tüm sevdiğim arkadaşlarım oradaydı. Çok güzel geçti.
Süper.
Keyifliydi. Peki Gül, mesela şey var. E, biz hep böyle soruyoruz ediyoruz ama tabii ki ben de öğrenmek istiyorum. Yani dışarıdan hiç seni tanımayan bir vatandaş olarak ben gittim müzik markete.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Baktım ki burada çok güzel, çok hoş bir hatun var. Aa dedim ki Gül Önen köle miyim, yeni bir albümü çıkmış falan. Havalı böyle işte böyle hareketli parçalar, mixler falan diyor. Yani böyle aldığım zaman
Tabii sadece dış e, görüntü yetmiyor biliyorsun ki var. Al- alıp dinledikten sonra da onun hoş gözükmesi.
muhakkak zaten önemli olan iç güzelliği, değil mi?
Yani bütün olarak değil mi? Bakıp yani çok güzel değil. <laughs> Ha, bütün olsun.
Önemli olan içi.
Tamamıyla.
Peki Gülcüm, mesela aldığımızda ee, biz neler bekliyor bu albümde?
Hı?
Şu böyle çok şey olacak ama çok fazla detaylara girmeden. Mesela aldım ben bunu, tam eve gideceğim mesela yani.
Bir kere Kemal çok büyük bir emek var bu albümde her şeyden önce.
Evet.
Ee, severek ve e, beğeneceklerini umuyorum.
Hı.
Yani hepsi birbirinden, yani bir şarkıyı dinliyorsunuz, ondan sonra arkasından ne gelecek diyorsunuz, onu dinliyorsunuz, o da çok güzel.
Hı hı.
Sonra dinliyorsunuz, öbürü de çok güzel. Yani birbirinden güzel şarkılar oldu bunlar.
Güzel albümler.
Evet.
Ayırt edemiyoruz bazen dinlediğimiz zaman, hani oturuyoruz, dinliyoruz. Arkadaşlarımızdan aynı şekilde te- güzel, olumlu e, tepkiler var.
Hı hı.
Yani çok, çok hoş bir albüm oldu. Çok keyifli oldu.
Güzel şeyler bizleri bekliyor o zaman diyoruz sevgili Gül.
Evet.
Evet, evet, çok keyifli oldu.
Ve efendim güzel bir kliple e, biz bu muhabbeti e,
Devam edelim.
Tamam.
birazcık keseceğiz sevgili Gül. Efendim organize işleri biliyorsunuz. E, Türkiye'nin şu anda gündemine oturmuş bir çalışma ve sallamaya da devam ediyor Türkiye. Nil Karaibrahimgil'in e, çok güzel bir çalışması var, organize işler. Siz bunu izleyeceksiniz, bu klibi izleyeceksiniz. Daha sonra biz Avea On Air'da kaldığımız yerden sevgili Zeynep ve Gül Önen'le devam edeceğiz. Number one'da kalın, hiçbir yere ayrılmayın.